Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi buraya da mutfağın devamında ufak bir dolap ıvır zıvırlar için yapıyoruz. Kırmızı kalemimiz vardı ya, onu bulmamız lazım. Baksana oraya var mı?
Tam öbür tarafa doğru çek bari, içeri içeri.
Kameraman kırmızı kalem almaya gitti. Şuraya da bir kasa şeklinde böyle bir sandık yapıyorum. Bu buraya açılıyor. Buradaki de bunun şuraya bir e, ayak yapacağım ona da. O da buraya açılacak. Burası kişilik yatak. Üst kattaki yatağımız zaten oldu. Şimdi bunlarla uğraşıyoruz. Evet.
Evet, inekler geliyor, onu da çekelim.
Eyvallah.
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. Ah, oh. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, your friend, you get me in the end.
Orada bir sıkıntı yok değil mi?
Yok da yamuk mu şu bu tarafı biraz dışarıda kalıyor.
Hangi tarafı?
Uç tarafı. Şimdi şurası sıfır ya. Bak şurayla.
Hı hı.
Orası sıfır değil.
Yok, orantısız zaten. Boyu orantısız. Bunu keseceğim dışarıdan.
Hı, tamam.
Orası oldu mu diye soruyorum ben.
Orası olmuş gibi görünüyor. Evet.
Ne yaptık şimdi? Şurada.
Can you feel it wrapped around your soul?
Bu böyle. Buradan da şuraya bir çıta koyuyorum. Bir kapak açılacak böyle. Aynı buraya yaptığımız işlemi bu tarafa yapacağız. Burası da böyle. Planımız şuydu. Bunlara sabitlenmediği için bir, bir şeyimiz var orada, farkımız var. Böyle. Bu yatağın bir kısmını oluşturacak. Burası da açılıp buraya geldiğinde yatağın ikinci kısmını oluşturmuş olacak. Yani şu, şu kadar bir boşluk kalacak ama o çok önemli değil.
Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. Ah, oh. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, your friend, you get me in the end. I see you at the end. Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. Ah, oh. I can't pretend that I have a At the end. Can you feel it wrapped around your soul with no control? You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water. Ah, oh. I can't pretend that I have a strong.
Bugün bu parçayı yaptık. Bu hem burada oturma grubunun karşısı olmuş olacak, hem yatağımızı oluşturacak parçanın parçalardan bir tanesi. Bir sandık yaptık buraya. Bu bu şekilde açılacak. E, yatağın diğer parçasını oluşturmuş olacak. Aynı zamanda alt tarafımız, peki buradaki içine koyacağımız alet, edevat veya depo, artık ne içine koyacağız tam bilmiyoruz, tam, tam karar vermedik ama burası böyle bir alan olacak. Onun için bugün bunu yaptım. Bu duvarın karşısındaki iki parça yaptım. Üstünde yapacağım ama önce bunu ayarlamak istedim. Oynamalara karşı. O tam şey olduktan sonra sabitleyeceğim zaten. Tam iş bittiğinde sabitleyeceğim. Bu eğer şimdi bakalım oturursa şayet bu böyle açılacak yapma sistemi olduğunda burayı da bu şekilde getireceğim ve burada bir yatağımız oluşacak. Tabii.
Tabii buranın da parçası var. Kapak parçası.
Tabii, heh, tabii, tabii, tabii.
Diğeri gibi olacak bu da.
Orası da aynı o şekilde kapak olacak. Burası böyle olduğu zaman iki yatağı e, koyduğumuzda şu yataklardan iki tane gibi çok rahat şekilde e, alıp yatağa çevirebileceğiz. Böyle açtığımız zaman da Şimdi uçma durumları da var. Biraz daha zımparalar falan filanlar da olacak. O zaman biraz böyledir.
Tabii daha sabitlenmediği için de biraz hareket halindeler.
Tabii hiç sabitlenmedi. Bu da sabit değil, o da sabit değil. Oynuyor. Ama planımız yatak olduktan sonraki durumda da bu şekilde kapatıp
Oturma alanı olarak kullanacağız.
karşılıklı oturma alanı, ortaya bir masa. Hatta tek seyahat ettiğinizde bunları hiç açmadan üstte yatağınızı açıp yatağımızı açıp bu biraz da alan büyüyor. Bunu niye böyle yaptık? Çünkü burada koridor alanımız kalmıyor. Burada rahat, çok rahat yatmak için. Bu yatağı ben de normalde campervanlarda bu, bu transporter araçlarda bu seviyede yapıyorlar. Ama çok basık ve yatması çok zevkli olmuyor. Onun için bunu yani olmadığını düşündük daha doğrusu, denemişliğimiz yok. Biz bunun için burayı aşağı indirdik. Bu kısmı da böyle yaptığımızda burada koridorda mutfağı kullandığımız alanda işte burası yedek alanımız. Buraya da telefon, telefon şarjları koyarız. Daha bir tam bir karar vermedik. En son bitiş halini de göstereceğiz tabii ki ama şimdilik e, bu kısım böyle. Bugün iki kısmını hallettim. Bu kapağı, bunun kapağını da yaptığımda bunu biraz daha sabitleyeceğim buraya. Birkaç yerinden daha sabitlemem gerekiyor. Bunları yaptığımda buranın işi bitecek. Sadece tek işim buranın üstüne tek veya iki tane çekmece, bir de şuraya dolap yapacağım. Şuradan karşılıklı. Buraları sekiz milimlik e, gene oraya da bir malzeme alacağım. Sunta. Onunla da bu görüntüyü kapatacağım. Altına gene şey yapacağız. Işık tesisatının birkaç işi var. Ondan sonra tura hazırız. Ya tabii banyo önemli kısımlardan bir tanesi. Banyonun bayağı e, bir işleri var. Onu yoruldum. Belki yapmayabilirim. Sonra yaparım. Belki yaparım. Bilmiyorum. Ee, ne yapabilirsem burada kar. Çünkü İstanbul'da böyle rahat alanımız maalesef yok. Burada köyümüzde elektriğimiz, her şeyimiz, alanımız çok rahat. Her şeyi sabah erken kalkıp yapıyorum, hallediyorum. Ve onun için rahatım burada. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Devam ediyoruz.